Şu anda Cennetül Baki'deyim. Eğer gösterebilirsem sizlere Fatıma Zehra annemizin kabri şerifini göstereceğim. O tam ortaladığım kabri şerif Fatıma Zehra annemizin kabri. Hazreti Abbas ve Hazreti Hasan efendilerimiz de hemen e, biraz daha Ravza'ya yakın görünüyorlar. Hazreti Abbas Efendimizin amcası, Hazreti Hasan da mübarek torunlarından. Sonra onun hemen yanında e, kıyamete kadar gelecek Seyit ve Seyidelerin babası olan Zeynel Abidin Hazretleri, Hazreti Hüseyin'in oğlu, Kerbela'dan tek kurtulan Seyit, Zeynel Abidin Hazretleri, onun evladı, onun evladı görünüyor. Allah-u Teala şefaatlerine nail eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Evet, şimdi de Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek kızları ve annelerimizin kabrine doğru gidiyoruz. Cennetül Baki ve Kuşlar diyelim isterseniz bu videonun adına. Çünkü gördüğünüz gibi kuşlar ve kabristan.
یکی خوبی تازه.
Diğer kabirleri de ayrıca çekeceğim. Bu birinci video olsun.